Evet arkadaşlar, bu bizim ikinci videomuz. Evet arkadaşlar, ikinci videomuz Sprunki'den olabilir. Ama üçüncü videomuz belli değil. Evet hadi o zaman geçelim. Aşkım ya, sana bir şey söyleyeceğim. Söyle aşkım. Şu Wenda ile Gray var ya. Onlar birbirlerine aşıkmış. Yarın düğünleri olacakmış, düşünsene. Ne? <laughs> Düğün mü? Ne alaka lan? Bizimki de yarından sonraki gün olacak. <laughs> Aşkım çok komiksin. Tabii ki de bizimki olmayacak. Ne? Biz evlenmeyecek miyiz? Evlenmeyecek miyiz? Söyle ne olur. Ah. Bunlar ne yapıyor böyle? En iyisi bunların bir arasına gireyim. Aa, dur. Bir şey, birisi geliyor. Şimdi gelemem. Al işte. Arkadaşlar yardım edin. Yardım, yardım, yardım lazım bana. Yardım. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Söyle Wenda. Ne oluyor? Ve, ve, Gray, Gray beni kovalıyor. Aa, Gray, Gray, Gray geliyor. Gray. Bu ne Gray'ini bahsediyor böyle? Aşkım neredesin? Seninle çok güzel bir şey yapacağız. Ee, Wenda'yı mı söylüyorsunuz? Evet, Wenda nerede? Wenda az, az önce şuradan gitti. Lan aşkım neden söylüyorsun? Ya boş ver, ne olacak? Geliyorum. Gel buraya. Tii, çok komik olacak. Evet de söylemesen iyi olurdu. Wenda neden bana kızsın ki? Biz çok güzel bir kankileriz. Ah. İnşallah başka kimse gelmez. Artık onlara bir şey yapmak istiyorum. İlk, ilk önce Wenda'yı kötü yapacağım. İnşallah gözükmem. Koş, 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 koş. Aşkım ben sanki bir şey gördüm. Siyahtı. Aşkım ya hayal görmüşsündür. Boş ver ya. Tamam aşkım, sen öyle diyorsan öyle olsun. <laughs> Aşkım aşkım seni buraya bağladım. Seni buraya bağladım. Ne yapıyorsun? Beni buradan bağlamayı bırak.
Bırakmayacağım ki. Hmm. Burada ne dönüyor böyle? En iyisi bu griyi korkunç yapacağım. Gel buraya. Hayır aşkım. Sakın. Sakın yanıma yanaşma. Ne olur. Sana ne oldu? Özür dilerim seni bağladığım için. Şey, ben gerçekten çok üzgünüm Wenda. Hayır, bana bunu yapamazsın. Ben alt üstü seni bir bağladım. Bağlamanın sonucu öldürülmek. Hayır, mantıksız. Bence çok mantıklı. Sakın, sakın bana bir şey yapma. Bana bir şey yaptığında ölüme sonuçlanacağım, sonuçlanacağını biliyorsun. Sakın, sakın yanıma yanaşma dedim. Hayır, o bıçağı bana doğrultamazsın Gray. Sana bunu birisinin yaptığını lütfen bana söyle. Lütfen bunu bana yapamazsın Gray. Bunu bana yapamazsın. Hayır, hayır Gray. Hayır. Gray, ne yaptın bana? Seni de kötü yaptım. Aa, ben kendimi iyi hissetmiyorum. Sonra yakında kendisine geri döner. Gel Wenda. Aşkım, bak kendime güzelleştirdim, görüyor musun? Evet aşkım da burada Wenda'nın ne işi var ya? Harbiden aşkım orada dik dik durup seviniyor. Neyse aşkım da çok güzel olmuşsun ya. Çok güzel olmuşsun aşkım. Evet aşkım çok güzel oldum ya. Hayır. Burada ayvayı yedik. Hadi Wenda uyan artık. Bir uyanamadın. Uyandım aşkım. Ama galiba glitchleniyorum. Ay biz nasıl buradan geçeceğiz? Biz nasıl bunları öldüreceğiz ya? Bunlar çok yakında duruyor.
Ve Pinky de çok tatlı. Ben bunu nasıl kıyayım? Canım seni çok seviyorum da. Şu arkada bir şey mi oluyor? Ben mi yanlış görüyorum? Lan harbiden. Oğlum ne oluyor? Lan harbiden sanki bir şey oluyor gibi. Dur ben de buraya bir bakayım ya. Zaten Wenda burada. Evet, Wenda burada. Grey olabilir mi? Olabilir aşkım. Evet aşkım, ben hemen buraya bakayım. Tır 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 tır. Hemencecik buraya gir aşkım, gel. Geliyorum aşkım. Oh. Ne oluyor? Burada birisi var mı? Yok gibi. Zar zor kurtulduk. Evet gel. Geliyorum. Ağacın arkasına geçseydik ya. Ya boş ver ya. Aşkım bir şey yoktu. Ama benim şimdi eve gitmem lazım. Wenda geliyorum. Allah Allah. Aşkım en son ne gördü ki? Neyse. En iyisi ben de kendi evime gideyim. Burada bir şey görmüş olmalı. Ama neyse ben kendi evime gidiyorum. Oh iyi, bizi görmediler. Hadi gel. Tamam. Bu ağaç iyi ki de varmış. <laughs> Sen burada ne yapıyorsun Wenda? Wenda, Wenda konuşsana Wenda. Wenda konuş. Hazır bunlar ayrılmışken bir şey yapabiliriz. Wenda, Wenda sana diyorum Wenda. Tamam hadi. İnobe. Şaka şaka. Aa, lan senin burada ne işin var? Ay şey, ben öylesine bakmaya gelmiştim. Wenda'ya ne olduğunu biliyor musun? Bilmiyorum. Ona galiba bir şey olmuş.
Sana şimdi soracağım. Hemencecik şuradan bıçağımı alayım. Hemen gizlice gidelim. Geliyorum. Seni öldürmeye. Buraya gelir misin? Tamam. Lan ne oluyor burada? Grey, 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 Grey. Hayır, hayır, beni tutamazsın Grey. Grey yardım edin. Yardım edin. Bana şaplayacak. Sapladık. Bunu başardık. Bak elimde iki tane bıçak tutuyorum Grey, görüyor musun? Geliyorum. Hadi Pinky kötüleş. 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 Gücünü hisset. Aa! Bana ne yapıyorsunuz? Sizi, size aşkıma söyleyeceğim. Aşkım ne oldu? Ben, ben neden kötülük yapıyorum? Ben iyi birisi değil miydim Grey? Hayır, sen başından beri kötü birisiydin. Bak ne yaptığını görüyor musun? Bakayım. Hayır, ben bunu yapmış olamam. Yaptın bile, unuttun mu? Hayır, ben bunu yapmadım. Bana bunu, bana bunu şey yaptın. Ee, sen yaptın. Ha, ne alaka? Hayır, bunu sen bana yaptın. Bedelini ödeyeceksin. Senden intikam alacağım Grey. Hayatının sonuna kadar öyle olacaksın. Ölü Grey, ölü Grey. Kankimi öldürdün. Ben sana bir şey yapmadım. Sana bir şey yapmışımdır. Ama kötü bir şey yapmamışımdır. Yaptın. Kankamı öldürttürdün. Bunun neresi iyi bir şeye? Neresi iyi bir şey? Aa, ne yapıyorsun bana? Ama benim sihirli gücüm vardı. Bana bir şey olmaz ki. Aşkım, hatta istiyorsan sen burada kal. Ben gideyim, tamam mı? Ne? Ya nasıl yani? Bay bay, ben kaçar. Hayır, kaçamayacaksın. Seni geri öldüreceğim. Seni geri öldüreceğim. Bye. Bay bay aşkım. Görüşürüz. Herkese söyleyeceğim seni bu arada. Hayır. Bunu nasıl yapamadım? Ve bu bıçağın neden yarısı yok?
Pinky uyan. Uyandım. Hadi o Wenda'yı geri öldürelim. Burada zaten Wenda'nın heykeli kaldı. Götüremiyoruz da. Neyse kalsın burada heykeli. Hadi yapalım. Tamam. Ama kameranın pili bitmek üzere. Şimdi kamerayı kapatalım mı? Tamam. Ben kapatırım. Bu bıçakla. Ya da dur sen kapat. Ben kaçar. Ben bununla ilgili uğraşacağım. Ee, tamam ben yaparım. Selam arkadaşlar. Size bu bıçakla öldüreceğimi söylesem. Ne dersiniz? Ha? Bıçak.